Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Diamond, Kur'an'ın 20 kez yazılıp yakıldığı iddiasına cevap veriyorum. Diamond diyor ki, bir şey kendi kendinin kanıtı olamaz. Yani peygamber öldü, 4 halife dönemi başladı, savaşlar çıktı, herkes birbirini katletti. 20 kere Kur'an yazıldı, yakıldı, yazıldı, yakıldı, saklandı, kaçırıldı. Başka yerlere gönderildi. Sonra Moğol istilası çıktı. O Kur'anlarda yakıldı. Zaten din kaybolmaya başladı. Emevi devleti Arapça politikayı izlerken kendisine bir kaynak bulmak zorunda idi diyor. Arkadaşlar, bir kere ne Kur'an kitap olarak yakılmıştır ne de böyle çarpıtıldığı gibi bir durum söz konusudur. Zaten o tarihte Kur'an kitap halinde henüz getirilmemişti. Kaldı ki Kur'an ayetleri indirilirken hem Peygamberimiz ve hem de hafızlar tarafından ezberleniyor ve hem de bir takım malzemeler üzerine yazılıyordu. Sahabe inen ayetleri öğrenmek ve ezberlemek için büyük gayret gösteriyordu. Peygamberimiz her ayetin hangi surede olacağını dahi işaret ediyordu. Bir yandan da sahabe tarafından peygamberin koyduğu bu tertibe göre ayetler ezberleniyor ve okunuyordu. Kur'an ayetleri çok ilkel yazı gereçleriyle deri, kemik, taş parçaları, bağırsak, hurma yapraklarının üzerine yazılıp Peygamberimizin evinde korunuyordu. Ayrıca namazda da Kur'an'dan belli bölümler okunması gerekiyordu. Peygamberimiz inen her ayeti vahiy katipleri olarak bilinen kişilere yazdırmış ve kontrol etmiştir. Cebrail aleyhisselam her yıl Ramazan ayında o zamana kadar inen ayetleri Peygamberimize okur, daha sonra da Peygamberimiz Cebrail'e okurdu. Bu uygulama Peygamberimizin vefatından önceki Ramazan ayında iki defa tekrar edilmiştir. Mukabele geleneği de bu uygulamaya dayanır. Kur'an'da Hicr suresi 19. ayette Allah şöyle buyurur. Şüphesiz o zikri yani Kur'an'ı biz indirdik, onun koruyucusu da elbette biziz. Ala suresi 6. ayette Allah Kur'an'ın peygambere vahyini şöyle anlatmaktadır. Sana okutacağız, sen de unutmayacaksın. Peygamberimizin hayatta iken hiçbir ayeti unuttuğunu duydunuz mu?
Elbette duymadınız. Bir kere peygamberin her vahiy ayetini ezberlemesi semavi dinlerde bir peygamberlik nişanesi değildi ki. Yani bir insan uydurduğu sözleri neden ezberlemek zorunda kalsın ki? Böyle bir beklenti yok. Ben Kur'an'ın Guinness Rekorlar kitabına girmesi için 10 sene önce başvurdum. Düşünün, ayet Kur'an'ın ezberlenebileceğini bildiriyor ve gerçekten bugün milyonlarca insan tarafından ezbere biliniyor. Bundan daha büyük bir mucize olabilir mi? Böyle başka bir kitap yok ki ezberlenebilsin. Biri çıksın desin ki bunun yarısı kadar olan şu kitap işte ezberlendi. Mümkün değil. Düşünün, bir çocuk 6 ayda Kur'an'ı ezberleyebiliyor. 70 bin kelimeyi ezberliyor harfi harfine. Her yıl dünyada en iyi Kur'an okuma yarışları yapılıyor. Bu çarpıtılan, hatta iftira atılan olayın aslı şöyle arkadaşlar. Hazreti Osman farklı milletlerin farklı lehçeleriyle sorun olan okuma farklarını ortadan kaldırıp Müslümanları bir tek kıraatte birleştirmek amacıyla cemaatin de görüşünü alarak ayetlerin yazıldığı mushafların hepsinin sahabelerden toplanıp yakılmasını emretmiştir. Bugün hangi idareci olursa olsun aynı şeyi yapardı. Düşünün, o dönem Arap yazısı çok gelişmiş bir durumda değildi. Harekelendirme ve harflerde bulunan noktalar yazıda kullanılmıyordu. Örneğin B harfi ile T harfini ayıran noktalar bu dönemde henüz kullanılmıyordu. Bu harfler yazının akışına göre ne olduğu tayin edilip ona göre okunuyordu. Bu nedenle Arapçanın okunması ve yazılması çok zordu. İlk derleme çalışması Peygamberimiz döneminde Kur'an hala vahyedildiği için kitap olarak henüz derlenmemişti. Fakat hafızlar tarafından sıra ile okunuyor ve her gelen yeni vahiy Kur'an'da Peygamberimizin işaret ettiği sureye konuluyordu. Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde Kur'an birçok hafız tarafından ezbere okunur durumdaydı ve vahyin tümü yazılı kayıt altına alınmıştı. Hazreti Ebu Bekir dönemindeki Yemame Savaşı'nda birçok sahabenin şehit düşmesi ve bunlardan bazılarının Kur'an hafızı olması sonucu hafızların azalmasına sebep oldu. Bunun için Hazreti Ömer'in teklifi doğrultusunda Hazreti Ebubekir tarafından Kur'an'ın tümünün tek bir nüsha halinde toplanmasına karar verildi. Zeyd İbn Sabit tarafından surelerin tertibi göz önünde bulundurulmadan tüm yazılı ayetler toplatıldı. Toplanan bu ayetler dönemin imkanlarına uygun kağıt yapraklar üzerine yazılmıştı.
Zeyd'in derlediği bu Kur'an Hazreti Ebubekir'in korumasında kalmış, onun vefatından sonra Hazreti Ömer'e geçmiş, onun şehit edilmesinden sonra ise kızı Hafsa'ya intikal geçmiştir. İkinci derlenmesi, Hazreti Osman'ın halifeliği sırasında İslam devletinin sınırları çok genişledi. Farklı Arap kabileleri İslam'ın kabul etmelerinin yanında farklı ırklardan insanlar da İslam dinini seçiyorlardı. Ana dilleri farklı olan insanların Kur'an okuyuşları doğal olarak farklı olacaktı. Aynı şekilde farklı Arap kabileleri arasında da günümüzdeki Araplar arasında olduğu gibi derin lehçe farklıları vardı. Bu nedenle gerek bu farklı Arap kabileleri ve gerekse farklı milletlerin Kur'an okuyuşları arasında farklılıklar oluştu. Bu okuyuş farklılıkları anlaşmazlıklara ve tartışmalara yol açmaya başlamıştı. Hatta bu tartışmalar gruplaşmalara ve insanların bu farklılıklardan dolayı birbirlerini suçlamaya kadar vardı. Arapçada farklı lehçeler arasında Türkçe'ye göre çok daha büyük farklılıklar vardır. Bu yüzden anlam olarak aynı olsa da farklı okunuşlar ortaya çıktı. Bu okunuşları insanlar yazıya geçirdiği zaman bu defada Arapçada yazılarda farklılıklar oluşmaya başladı. Türkçedeki örneğe dönersek, kardeştir kelimesi doğuda gardaştır diye okunur. Başka Arap kabileleri lehçelerinden dolayı yazıda da farklı yazdılar. Böylece Kur'an'ın Kureyş lisanı ile indiğinden Kureyş lisanı ile yazılmasına karar verilmiş ve böylece Kureyş lehçesinden yazılmış tek nüsha kaldı. Günümüzde tüm İslam dünyasından kullanılan nüshada bunun kopyasıdır. Yine günümüzde birbirinden farklı düşünen, hatta birbirine düşman dahi olan onlarca Müslüman grup, mezhep, tarikat ya da düşünce ekolü vardır. Bu grupların hiçbirisinde ayrılık sebebi Kur'an'ın metni hakkında değildir. Şii ya da Sünni olsun, hepsi aynı Kur'an'a iman eder. Farklılıklar Kur'an dışında bazı hadisleri insanların kaynak olarak kabul etmesinden kaynaklanır. Hatta yine Hazreti Ali, Hazreti Osman müshafları yaktığı zaman eğer o yapmasaydı onu ben yapardım demiştir. Sonuçta arkadaşlar, Kur'an ayetlerinin yazılmış olduğu mushafların yakılması olayı kısaca budur.
Ateist iddialarda olduğu gibi ortada şüphe uyandıracak hiçbir durum yoktur. Bugün kim olsa bu farklı lehçe ve kıraatı ortadan kaldırmak için Hz. Osman'ın yaptığını yapardı ve yapmak zorunda kalırdı. Aksini kimse iddia edemez. O halde bu yaygara neyin nesi? Mal bulmuş mağribi gibi. Mesela yabancı dil öğrenirken o dilin o ülkede veya o dili konuşan farklı ülkelerdeki şiveyi değil, en anlaşılır ve kabul görmüşünü öğrenirsiniz, değil mi? Bir de milliyetçi olarak şöyle düşünelim. İstiklal Marşımızı Türk, Kürt, Laz, Boşnak vesaire ile şivesiyle mi okutursunuz? Yoksa yazıldığı gibi Türklerin okuduğu gibi mi okunmasını esasa bağlarsınız? Kaldı ki bulunan eski tüm Kur'anlar ve en son bulunan 1370 yıllık Kur'an British Museum'de hiç değişmemiş olarak sergilenmektedir. Dolayısıyla bunun da tartışma konusu olmaktan çıkarılmasını böylece sizin dikkatlerinize sunuyorum.